Rize'nin Çamlıhemşin ilçesinde çay bahçesi ve ormanlık alanda heyelan oldu. Çayırdüzü köyünde 2 gündür aralıklarla devam eden şiddetli yağış heyelana neden oldu. Yamaçtan kopan toprak birikintisi ve dev kaya parçaları bölgede bulunan çay bahçesiyle ağaçları sürükleyerek yola taşıdı.
Burada büyük bir kaya parçası vardı. Kaya parçası şu şekilde, zemini şu şekilde düşünün. Şöyle yatmış vaziyetteydi. Şu kaya alttan artık arkadan su almış olması lazım. Kaya yatıyor. Altında teleferik vardı çayı çekmek için. O teleferiği koparıyor ve aşağı doğru yuvarlanıp gidiyor.
Heyelan olan bölgenin yakınındaki 5 katlı evse hasar görmeden felaketi atlattı.
Taş indi. Taş indiği zaman tabii sağa sola büyük bir taştı. Sağa sola çarpınca ister istemez heyelan görüntüsü oluştu. Karşı köyden video çekenler olmuş sanırım. Ciddi anlamda büyük bir risk varmış gibi görünüyor ama çok şükür şu anlık büyük bir riskimiz yok. Taşın sadece zarar verdiği işte çaylık alanlarımız ve ağaçlarımız zarar gördü.